Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere çok kolay böyle çıtı pıtı aynı iğne oyası gibi duran bir model çıkarttım arkadaşlar. Gri renk yazma kullandım. 118 numara altın başak bir ip. Yazmamla aynı renk olan 440 numara altın başak bir ip kullandım. Bir de 318 numara arkadaşlar, markası Leylak bir ip kullandım. Üçünü birbirine çok yakıştırdım. Gerçekten çok şık durdu. Modelimi de hemen göstereyim. Bakın şöyle iğne oyası gibi bir model oldu. Yapımı da gerçekten çok kolay. Tamamen zincirli olan bir model. Yazmamın alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ayrıca tığ battı videomda var. Kanalımda bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Modelim dediğim gibi çok kolay. Sadece zincirli olan bir model. Hemen yapılışını göstereyim arkadaşlar. Modeli isterseniz desenli yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz. Çok güzel olur bence. Evet, ipimizin sabitlemesini yaptıktan sonra zincir çekerek devam ediyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincir çektim. Eğer isterseniz 10 veya 12'de çekebilirsiniz arkadaşlar. Benim elim biraz sıkı olduğu için bu şekilde yaptım. Bir tane tığ battısı atlayıp ikincisinden sabitledim. Bu şekilde. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 zincirimi çektim. İkinci tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 zincirimi çektim ve kapattım. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Dediğim gibi zincirlerinizi kendinizde hani ayarlayabilirsiniz. Belki 10 zincir sizin için bu şekilde olabilir. Benim 13, hani elim bayağı bir sıkı benim. O yüzden 13 zincirle devam ettim. Dediğim gibi 10 da yapabilirsiniz, 12 de yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir iki tane daha yapayım. Üst kısmını da göstereceğim. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. İkinci tığ battımızdan kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. İkinci tığ battısından kapattım. Evet, bakın.
Zincirlerimizi de biraz sıkı tutarsak arkadaşlar, çünkü bu tür zincirli modellerde zincirlerin biraz sıkı tutulması lazım. Hem ütüyü daha rahat yapabilmek için hem de modelin bozulmaması için arkadaşlar. Yani ben istemsizce biraz zaten elim sıkı olduğu için sıkı oluyor. Ütüyü de yaptığınız takdirde bu şekilde kesinlikle bozulmuyor arkadaşlar. Ütü yaparken de üzerini bir bezle veya bir yazmayla kapatarak ben hem tersinden hem de düz kısmından ütülüyorum. Bütün modelleri yaptığım zaman zaten şimdi sipariş almıyorum. Sadece model olarak çıkarıp Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfamdan da sadece resimlerini paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen üst çiçeğini de yapayım. Yine açık pembeyle devam edeceğim. Aralarda ben iki tane bu şekilde atladım. Biraz daha fazla arasını açmak isterseniz 3 de bırakabilirsiniz. Evet, şöyle açayım. Bir de arkadaşlar şöyle iplerin birbirine dolaşmaması için şu kenar kısımlarından bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde de kapatınca iplerim hem birbirine karışmıyor. Rahatlıkla kullanıyorum. Yapmak isterseniz eğer. Bakın hem de iğne oyası gibi duruyor gerçekten. Uzaktan da. Evet, ipimin sabitlemesini yaptım. Dediğim gibi aralarda iki tane bırakmıştım arkadaşlar. Güzel oldu bence. Hani çok açık olunca da ben çok beğenmiyorum. Tabi tercihiniz, eğer üçüncüden de şu koyarsanız şu şekilde durur. Yine çok fazla açık olmamış oluyor. Yine ben şuradan sabitledim üçüncüden. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincirimi çektim ve kapattım. Sadece zincirimin altından sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci 10 zincirimi de sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü 10 zincirimi de sabitledim. Bir zincirleriniz bakın benim yine öyle oldu arkadaşlar. Bakın şu şekilde döndü. Böyle döndüğü zaman hiç erinmiyorum. Tekrar söküyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar kapattım. Bakın düzeldi şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dördüncü 10 zincirimi de çektim ve kapattım. Son 10 zincirimi çekiyorum. 5 olarak kapatacağım. Evet. Beşinciyi de yaptık ve kapattık. Bu şekilde sırasıyla yaptım arkadaşlar. Burada ipimi bir düğüm attım ve ipimi koparıyorum. Şimdi çiçeğimi de düzelteceğim bakın. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şu uç kısmını tutuyorum genelde böyle olanlarda. Şöyle çektiğim zaman bakın düzeliyor. Evet. Bir de bu modeli arkadaşlar ben şimdi hani tek yapacağım için gösterdim. İpi kırmadan direkt geçişte yapabilirsiniz. Mesela burada şimdi bitirdim. Arada iki tane bırakıp üçüncüden arada küçük bir örümcek çekerek bunu atlayarak o şekilde devam edersiniz. Sürekli hani kırarak başlamak biraz zor oluyor. Çünkü küçük çiçekleri hemen bittiği için yani sıra boyunca atıyorum pembeleri başladınız bu şekilde. Arada boşluk bırakacaksınız. Atıyorum 2, 4, 5. Altıncıdan yine buradan ipimizi bir örümcekle attırarak devam ederek yapabilirsiniz. Sonra da o küçük örümcekleri kesip yakarsanız daha rahat ve kolay olur sizin için. Bugünkü modelimde böyle basit bir model yapmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle modelimi de göstereyim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Yazmamın rengi hafif biraz daha koyu aslında. Biraz daha açık gibi çıkıyor. Şöyle bakın. Tam rengi. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi zincirlerini biraz sıkı tutun. Modeliniz gayet güzel ve başarılı olur. Şu an mesela ütüsüz olduğu halde bile gayet güzel duruyor. Şunları şu şekilde elimle mesela hafif kıvrık gibi olan yerleri şöyle elimle düzeltiyorum. Ve ütüsünü üzerinden bastığınız zaman gerçekten kalıp gibi çıkıyor. Ben zaten bunu ütülü bir haliyle yani Instagram sayfamda da paylaşırım. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın şöyle elimle hafif bir düzeltmeyle zaten zincirler çok rahat bir şekilde düzeliyor. Zaten sıkı olduğu için bakın hemen düzelme yapıyor kendisi de.
Bu şekilde hemen düzelttikten sonra da üzerine kapatıp ütüyü bastığınız zaman hani kalıp gibi derler, aynı o şekilde olur arkadaşlar. Evet. <clears throat> Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Böyle hem yeni modellere, yani oyaya başlayan arkadaşlar için de kolay güzel bir model, hem de eğlenceli. Böyle küçük modelleri yapması hem daha çabuk bittiği için daha keyifli oluyor yapması. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle rengi daha belirgin oldu. İplerin canlılığı. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.